Herkese merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sabah şöyle mera hayvancılığın son demlerini göstereceğiz. Çünkü artık yavaş yavaş son ana doğru geldik. Ee, artık köye gitme vakti geldi. O yüzden hayvanlar biraz daha zayıfladı. Merada ot azaldığı için, tükendiği için biraz onlardan bahsedeceğiz. Bir de e, bir önceki, daha önce de gösterdiğimiz gebe inek doğum yaptı. Buzağları falan göstereceğiz. Arkamızdaki simental seneye kurbanlık danalar. Onlar biraz zayıflamış, neler olmuş, neler fark etmiş, onları göstereceğiz. Siz de bu sırada tabii kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, biraz önce de bahsettiğimiz gibi hayvanlar artık zayıflama moduna girdi. Aldığımız e, boğalık hayvan bile zayıflamış. Bunu artık besleme moduna geçeceğiz. Tüylenmiş ha, kış geliyor. <laughs> Baksana. Oluşum. Bak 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 bak. Gel bir seveyim hadi gel lan. Bazı arkadaşlar yorumda buna melez yazmışlar. Safkan bir ırk değil demişler. Şöyle göstereyim. Boynuzları falan gerçekten orijinal arkadaşlar. Yani öyle herhangi bir şey değil. <clears throat> Tamamen. Ha şöyle bir şey var. Bu hayvan merada büyüdüğü için renk tonu biraz yanık gibi duruyor da o kadar da yani zaten belli oluyor gördüğünüz gibi hayvanın ırkı. Bu da montofon. Bizim yörenin kurbanlık malları. İnşallah bunun yavrularını aldığımızda da size güzel videolar çekeceğiz. Diğer taraftan kurbanlıklar devam. Sabahları bir de tabii ki bu sırada kontrol de yapıyoruz arkadaşlar yani. Bunun amacı ne? Bunlar da Şarole'nin melezi. Safkan Şarole olsa yani belli olur. Bunlara melez diyebiliriz. Bak. Ama sabah onun şuradan diğer buzağları gösterelim. Şöyle sabahın ilk ışıklarında.
Artık sütler çok azaldı. O yüzden sağım biraz daha kolaylaştı diyebiliriz. İnekler de zayıflama döneminde. Bu şekilde gösterelim. Dediğimiz gibi son demler artık. Bundan sonra artık içeriye, köye, ahıra geçeceğiz. Diğer hayvanlar da dışarıda zaten. Bunlar, bunlar sağım olduğu için içeride bekliyor. Yoksa dışarıda sürekli otluyorlar. Buzağı da tekrar gösterelim. Yeni doğan.
Tosuna bir yem vereydim, bir de yiyeydik.
Kaçacak.
Tosuna yiyip vereceğim.
Tosun duracak ha.
Yok ya lan yiyin çıkacak. Şuralara sür sür de.
Şu şöyle duracak canım. Çıkar sürüyor diyeyim.
O zamana kadar yirmi beş dakikada. Sen viremem. Viremendirim. Samanı yeme.
Kuvvetini kuvveti
Paralar da iyisin.
Yesin, hep yesin baba. Ona yürü. Tamam artık yeter haydi. Buzağı salma baba.
Geliyor ama.
O durmaz inek gidince.
Kapıyı kapatalım.
Lan.
Ört kapıyı bana baba.
Durmaz kötü olsun.
Nasıl?
Getiremez samanı da göster.
Ha, he, he. Bakayım suyuna oğlum da şöyle.
Buzağı nasıl koşuyor lan?
Onu oyna çekme Metin'i.
Neyin oğlum neyin? Dur. Şşş. Dur.
Kapıyı açın.
Dökme.
Bayağı iyi yalnız maşallah.
Balya. Ha, böyle vereceksin. Oy bak nasıl. Yem getir baba sen de. Yemi getir. Tamam o zaman sığıra bak.
Sürü ondan aşağı.
Tamam. Sığıra bak. Yemin ağzını açtıydım oraya. Yerin altında. Buzaya bak. Oğlum yalama ya. Toprak geliyor. Bak. Üst dışkısını yapmaya başladı. Sık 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 sık. Sık sık sık. Buzaya bak tavuklar. <laughs> Dur hep birin ne? Altı delik mi ne onun? Dur. O anın altı çıkar iş çıkarın. Fazla verme. Yeter, yeter, yeter. Öbür tarafa biraz da. Tamam. Çok verme. Daha alışkın değiller bak.
Ay ya yesinler arasına kaçar.
Çok verdin mi? Sal tanalar. Bu alıştı evden gitmez gayrı.
Anlasın.
Boğa.
Keşke gitmesin.
Bak geliyor asıl şey. Bura küçük kaldı ama bunlara. Şurada vereydim. Buna mı vereceksin? Diğer başka nereye var?
Başka bir şey yok ki.
Dur.
Dur.
Devirecekler.
Ya yedirmez ki onu.
Şurada verelim.
Buralara ayrı vermek lazım.
<laughs> Şundan da dökerler balyayı.
Ben de dökerler vallahi.
Bir tane daha var ya, o öbür ahırda mı?
Ne?
Bundan.
Koydu herhalde.
Ahırda yok mu? Şurada var.
Biri vermeyin de gelin orada herhalde.
Buzayı da getir. <laughs> Toprak yalayacak bakayım. Alış orada ha. Çinlerler onu.
Buzağı yeminen öğrenecek aslında, önünde yem alacak. <coughs>
Hakan da. Onu yarın köyde biz nasıl bağlayacağız?
Yılar al, yılarla bak.
Yok ne lan? Vay buldu bize.
Dökerler de orayı. Devri ne?
Dur. He? Dur oğlum.
Sen de kakar o, hakkından gelemem. Buzağlar içeri tıkılacak, buna tek verilecek. Şuraya. Buzağlara sonra verilecek.